ellinci sorumuz, Erdem kare şeklindeki bir kartondan daire şeklinde bir saat yapmak için en büyük alanlı daireyi aşağıdaki gibi kesiyor diyor. Daha sonra bu dairenin çevresini on iki eş parçaya ayırarak şekildeki gibi bir saat yapıyor diyor. E, eş parçalardan her birinin yay uzunluğu kök on iki. Şu yaylar kök on iki santimetre. Yani ne demek o? dört çarpı üç olduğu için iki kök üç santimetre. on iki parça olduğu için tüm çevresi ne yapar bunun çevresi? on iki ile iki kök üçü çarptık. Tüm çevremiz yirmi dört kök üç santimetredir. Peki biz çevreyi nasıl buluyoruz? iki pi r ile buluyoruz. Pi'yi üç alın demiş. iki çarpı pi çarpı r yirmi dört kök üç ise iki kere üç altı. altıya böldüğümüzde yarı çapı dört kök üç santimetredir. O halde çapımız ne olacaktır? iki katı sekiz kök üç santimetredir. Bize başlangıçta verilen karenin alanı. E, bu çap aynı zamanda nedir? Burada karenin bir kenarını bize vermekte. sekiz kök üçün karesi bize bu karenin alanını verir. sekizin karesi altmış dört, kök üçün karesi üçtür. Çarpımı buradan yüz doksan iki santimetre kare olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.